Merhaba arkadaşlar, şu an harika bir yerdeyiz. Osmaniye'deyiz. Bugün size muhteşem bir yeri tanıtacağız. Ee, özellikle bakın şu taraftan, girişi şu taraftan. Ee, araç başı beş T L gibi bir ücret alıyorlar. İnanılmaz güzel bir doğa harikası. Burası Osmaniye'nin Yeşilköy e, kısmı arkadaşlar. İleride bakın şurada suda e, ördekler dolaşıyor. Kuş cenneti olarak geçiyor burası. Şöyle hemen hızlan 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 hızlan. Koş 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 koş. Kamera var. Kamera var, koş.
O anne, orada ördekler var.
Evet oğlum.
Evet, gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir doğa harikası. Bugün burada güzel bir kamp atacağız. Çadırımızı kuracağız. Ee, muhteşem bir doğası var.
Hayır, hayır, o benim boyu. Hayır, hayır, onu, onu. Ya. Getir. Gel şöyle bir otur. Hemen otur otur gel. Çok güzelmiş baba.
Beğendin mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun oğlum. Sen de ham yap hadi. Ye Buğra. Neden?
Onu ben ona geleceğim ben.
Aa, sen ona bakarken ben de şey, sana yedireyim.
Ya. Ben annem çünkü annem istemiyor.
Ne istemiyor?
Ben, ben onu çekeceğim.
<laughs> Canım istemiyor. <laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş,
Böyle ye.
Siz acıktınız mı?
altı. Abi ben kocaman
Böyle ye.
Bunu da size ayarladım.
Kafasına geldi. Al bakalım, al bakalım. Yeterli on saniye çektim sana. Buracığım buraya gelir misin? Gel kuş kuş çabuk çabuk. Gel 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 yanıma gel, bak ne vereceğim. Gel.
Deri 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 deri
İneceğim ya. İnmek mi istiyorsun? Gel seni indireyim bekle. Yok ben dalamıyorum. Belini sonra senin ha.
Neden?
Ben dalamayacağım. Gel kucağıma. Ben dalamayacağım abi. Gel. Ben dalamayacağım.
Tutma üstümü.
Ben dalamayacağım. Tamam kendini. Yandım.
Karavancı kardeşimiz Ozan'la geliyor şimdi. Onunla da güzel bir çekim yapacağız. Hoş geldin Ozan. Edeceğim, edeceğim.
Onun dili, o dili, onun.
Karavancılar burada.
Yağmur durdu mu baba?
Ozan'ın mini bir karavanı var.
Yok.
Ozan Avşar ya da Instagram sayfasından Avşar olarak geçiyor. Mehmet Han da içinde.
Hadi bizim.
Ne buldun?
Bak. O büyük.
Aa, o ne?
Ben buldum.
Tamam, sen buldun. Sen ne oldun şimdi?
Yangın tüpü buldum.
İtfaiyeci mi oldun?
Bence avcı toplayıcı.
İtfaiyeciler ne yapar?
O alay.
İtfaiyeciler bunu böyle sıkar. Ama bu sıfır olmuş şu an. Bunu bayağı böyle keyifli bir şekilde sıkmışlar.
<laughs> Sen mi sıktın yoksa?
Kullanmışlar. Bir bakalım var mı içinde? Bak buraya basalım bakalım var mı? Yok bak bitirmişler bak, gördün mü?
Düştü mü, ne yaptı?
Minik kuşum buraya gel.
Day. Day.